Oturum izniyle alakalı dediğim gibi çok cız cız olan bu geri dönüşler fazla göstererek oturum izni alma işlemlerinin belki de bir sürüsü oturum izni alamayacak. Ya ondan sonra tabii Yunanistan devletini suçlamak çok kolay geliyor insanlara, yani belli bir yerden sonra diyorsun, orada suçladı, yok biz Türk olduğumuz için. Sen Türk olduğun için değil, sen Türk olduğunu gel doğru düzgün işlem yap. İstersen Mogadişu'dan gel, istersen Endonezya'dan gel, istersen başka bir galaksiden gel. Sen geldiğin zaman kendi pratiklerini de getiriyorsun. Bu da dünyanın her yerinde rahatsızlık veren bir şeydir. Yani şimdi benim evime misafir geliyor. Benim evimin de bir kuralı var. Yani benim evimde mesela ayakkabıların ıslak dolaşamazsın. Sen geliyorsun, diyorsun ki bir de bunu normal görüyorsun. Tabii bu belirli bir yerden sonra patlar. Ve ondan sonra saçma sapan yok Yunanistan Türkiye arasındaki bir şey şeklinde değil. Değil. Sen doğru düzgün davran. Gideceğin yerin kanunlarına uy. Hiçbir problemin olmaz. Çünkü burada senin zaten kimse Türk mü, Yunanlı mı, Arap mı, Japon mu olduğuna zaten ilgilenmiyor. Kimsenin umurunda değil kimin ne olduğu burada. Durum bu. Video bayağı uzun sürdü. 24 dakika konuşmuşum. Bu hafta çok güzel konular var. Yunanistan'daki asgari ücreti konuşmak istiyorum. Bu MIDA diye bir sistem çıktı. Emlak piyasasıyla alakalı devletin emlakları görebileceği bir sistem bu. Bununla alakalı şeyleri konuşacağım. Bu şu anda Elefsina'da yeni bir liman yapılıyor. Bu COSCO'nun yanında, onu konuşalım. Bir sürü konuşacak konu var. Pazar. Hepinize iyi pazarlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.